2024 yılında İran'da enkaz temizliği yapan işçi Hasan Ahmedi, Urmiye yakınlarındaki yıkık bir binanın altında karşılaştığı metal parça karşısında donup kaldı. Çamurdan temizlediğinde gördüğü şey kalbini durdurdu. Türk araç plakası 65 AB 2847. 23 yıl önce Van sınırında kaybolan Üsteğmen Zeynep Arslan'ın araç plakası bulunmuştu. Ama asıl şoke edici olan plakada bulunan kurşun delikleri ve arkasındaki gizemli kazıntıydı. O keşif sadece kayıp bir askerin hikayesini değil, 23 yıllık devlet sırrını da gün yüzüne çıkaracaktı. Ama kimse bilmiyordu ki Zeynep'in gerçek görevi resmi kayıtlardaki gibi değildi. Bu hikayeyi anlatabilmek için 23 yıl öncesine, 2001 yılının o soğuk Kasım gecesine dönmemiz gerekiyor. Siz böyle bir keşifle karşılaştığınızda ilk ne yapardınız? Üsteğmen Zeynep Arslan 26 yaşında cesur ve zeki bir subaydı. 1975 doğumlu Zeynep Van merkezde esnaf bir ailenin kızıydı. Babası Mehmet Arslan berber, annesi Fatma Hanım ev hanımıydı. Üç çocuğun ortancası olan Zeynep çocukluktan beri adaletli ve kararlı biriydi. Üniversitede siyasal bilgiler okurken askeri akademiye sınav hazırladı. 1997'de Jandarma Subay Okulu'nu üçüncülükle bitirdi. İlk görev yeri Hakkari olmuş, ardından özel yetenekleri keşfedilince Van'a alınmıştı. Farsça, İngilizce ve Kürtçeyi akıcı konuşuyordu. Zeynep'in özel hayatında sevgilisi mühendis Kemal Demir vardı. Ankara'da inşaat mühendisliği yapan Kemal ile 2 yıldır beraberdiler. 2002 yazında evlenmeyi planlıyorlardı. Kemal Zeynep'in mesleğini destekliyor ama sınır görevlerinde endişeleniyordu. 1999'dan itibaren Van Jandarma İstihbarat'ta görev yapan Zeynep burada çok değerli bir subay olmuştu. Özellikle İran sınırı istihbaratı konularında uzmanlaşmıştı. Komutanları ona en kritik görevleri verirdi. Hiç başarısızlığa uğramamıştı. 2001 yılının Kasım ayı Türkiye için çok hassas bir dönemdi. 11 Eylül saldırılarından sonra Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'ı işgal etmişti. İran'dan Türkiye'ye mülteci akını başlamıştı. El-Kaide militanlarının da bu akış içinde Türkiye'ye sızdığı istihbaratı geliyordu. Zeynep'in birliğinde görev yapan subaylar o dönemki durumu çok iyi hatırlıyorlardı. Her gün yeni tehditler geliyordu. Sınır ötesi faaliyetler çok yoğundu. Zeynep en güvenilir subaylardan biriydi. En zor görevlerde tercih edilirdi. 15 Kasım 2001 Perşembe akşamı Zeynep'e özel bir görev verildi.
İran'daki mülteci kamplarına sızan El-Kaide militanlarını araştıracaktı. Bu oldukça tehlikeli bir görevdi çünkü İran topraklarına gizlice girmesi gerekiyordu. Görev çok gizliydi. Sadece birkaç üst düzey komutan biliyordu. Zeynep gazeteci kimliğiyle sınırı geçecek, Urmiye yakınlarındaki mülteci kamplarını gözlemleyecekti. 2 gün sürecek operasyonda kritik bilgiler toplayacaktı. O akşam Zeynep arkadaşlarına güvenli görünüyordu. Rutin bir araştırma olduğunu, tehlike olmadığını söylemişti. Kemal'e telefon açıp sevdiğini belirtmişti. Bu ondan duyulan son sözlerdi. Saat 22'de üsse geldi. Üzerinde sivil kıyafetler, sahte gazeteci kimliği ve özel ekipmanlar vardı. Beyaz Ford Escort marka araç verilmişti. Plaka numarası 65 AB 2847. Sahte basın kartıyla sınırı geçecekti. Saat 23'te üsten ayrıldı. Son talimatları aldı. Komutan Albay Hasan Çelik ona dikkatli olmasını söyledi. Herhangi bir sorun yaşarsa derhal geri dönmesini belirtti. Bu bir istihbarat göreviydi, çatışma değil. Gece yarısı Van Kapı köy sınır kapısına vardı. Sahte gazeteci kimliğiyle İran'a giriş yaptı. Urmiye yolu üzerinden hedef bölgeye gidecekti. Son telsiz kontak gece yarısı 45 oldu. Sınırı geçtim, her şey yolunda. 16 Kasım sabahı saat 7'de telsiz kontak beklendi ama gelmedi. Zeynep'ten haber yoktu. Saat 9'da endişe başladı. Saat 1'de acil durum ilan edildi. Tüm birim alarma geçirildi. Albay Çelik derhal harekete geçti. İran'daki bağlantılarla temas kuruldu. Zeynep'in izini sürmek için gizli ağlar devreye girdi. Ama çok dikkatli davranılması gerekiyordu. Diplomatik kriz çıkmamalıydı. İlk araştırmalarda çok tuhaf bulgular çıktı. Zeynep'in Urmiye'ye hiç varmadığı anlaşıldı. Sınır kapısından çıktıktan sonra iz kayboluyordu. Sanki yeryüzünden silinmişti. İran istihbarat servisleriyle gizli temas kuruldu. Türk kadın gazeteci yakaladılar mı diye soruldu. İranlı yetkililer böyle bir yakalama olmadığını iddia ettiler. Ama bu cevap tatmin edici değildi. O gün 8 saat süren gizli araştırma hiçbir sonuç vermedi. Zeynep'ten iz yoktu. Arabası da bulunamamıştı. Sanki havaya uçmuştu. Bu durumun izahı çok zordu. Akşam Van'daki ailesine haber verildi. Baba Mehmet kızının çok zeki olduğunu, kaybolacak biri olmadığını söyledi. Ona bir şey olduğunu düşünüyordu.
Anne Fatma sinir krizi geçirmişti. Kızının çok dikkatli olduğunu, hiç risk almadığını belirtiyordu. Sevgilisi Kemal de haberle sarsıldı. Zeynep çok deneyimli biriydi. Hiç risk almazdı. Mutlaka bir şey olmuştu. Onu bulunmasını istiyordu. Derhal Van'a gelmeye karar verdi. İkinci gün arama genişletildi. MİT devreye girdi. 150 kişilik özel ekip oluşturuldu. İran sınırının her karışı araştırıldı. Gizli geçiş yolları incelendi. Ama yine sonuç alınamadı. Üçüncü gün çok önemli ipucu bulundu. Kapıköy yakınlarında Zeynep'in arabasının lastik izleri tespit edildi. İzler ana yoldan çıkıp dağlık alana doğru gidiyordu. Bu çok ilginç bir gelişmeydi. İzlerin sonunda çok şaşırtıcı bulgular çıktı. Çatışma izleri vardı. Kan lekeleri, kurşun kovanları ve araç cam parçaları. Burada kesinlikle bir olay yaşanmıştı. Ama Zeynep ve arabası yoktu. Adli tıp ekibi getirtildi. Kan örnekleri alındı, DNA testi yapıldı. Sonuç 3 gün sonra geldi. Kanlar Zeynep'e aitti. Demek ki burada yaralanmıştı. Ama nereye götürülmüştü? Bir hafta sonra umutlar azalmaya başladı. Zeynep'ten hiçbir iz bulunamıyordu. İran tarafına kaçırılmış olması muhtemeldi. Ama hangi grup yapmıştı bunu? El-Kaide mi yoksa İran istihbaratı mı? Resmi rapor hazırlandı. Üsteğmen Zeynep Arslan sınır ötesi görev sırasında kaybolmuştur. Düşman unsurları tarafından kaçırılmış olma ihtimali yüksektir. Arama çalışmaları gizlice sürdürülecektir. Bu rapor ailesine ve Kemal'e gönderildi. Aile bu raporu kabul etmedi. Zeynep'in cesedi bulunmamıştı. O yaşıyordu. Baba Mehmet onu bulana kadar durmayacağını söylüyordu. Kemal de inanmıyordu Zeynep'in öldüğüne. O çok güçlü kadındı. Zor durumlardan kurtulmasını bilirdi. Mutlaka bir yerlerde esir tutuluyordu. Onu kurtarmak gerekiyordu. Askerlik arkadaşları da şüpheliydi. Zeynep ölse bile cesedi olması gerekiyordu. Bu kadar iz bırakmadan kaybolmak imkansızdı. Kendilerine anlatılmayan şeyler olduğunu düşünüyorlardı. Birlik içinde fısıltılar başlamıştı, belki çok gizli görev vardı diyenler vardı. Belki kaçırıldı diyenler vardı. Ama kimse kesin bir şey bilmiyordu. Komutanlar da çok suskundu. Aralık 2001'e girildiğinde arama çalışmaları askıya alındı. Kış şartları çok ağırlaşmıştı. Bahar gelince arama yeniden başlayacaktı. Ama Zeynep'in ailesi ve sevgilisi bu durumu kabul etmiyordu. Baharda karlar eridiğinde yeniden büyük arama yapıldı. 300 kişilik ekiple sınır bölgesi tarandı. 6 aylık yoğun aramada sadece küçük bir metal parça bulundu. Zeynep'in rozetine benziyordu ama tam emin olunamıyordu. Ailesine şehit maaşı bağlandı. Baba Mehmet kabul etmek istemedi. Kızı şehit değildi, kayıptı.
Ama maddi durum zordu. 3 çocuklu aile geçinmekte zorlanıyordu. Mecburen kabul etti. Sevgilisi Kemal 4 yıl bekledi Zeynep'i. Evlilik planlarını erteledi. Ama ailesi baskı yaptı. 4 yıl olmuştu, o gelmeyecekti artık. Başkasıyla nişanlandı. 2007'de başka biriyle evlendi. Zeynep'e karşı ihanet olmadığını, o da isterdi ki mutlu olmasını belirtti. 2009'da baba Mehmet vefat etti. Son sözleri kızını bulamadan gittiği oldu. Anne Fatma 2015'te hayatını kaybetti. Son günlerinde inşallah cennette görüşeceklerini söylemişti. 2000'li yıllarda DNA teknolojisi gelişti. Zeynep'in DNA profili çıkarıldı ama hiçbir eşleşme bulunamadı. 2010'da sosyal medya yaygınlaştığında Zeynep Arslan nerede sayfaları açıldı. Kayıp Subay Zeynep Arslan grubu kuruldu. Her yıl 15 Kasım'da anma etkinliği yapıyorlardı. 2020'de İran'da deprem hasarları nedeniyle eski binalar yıkılmaya başladı. Enkaz temizliği sırasında çok eski eşyalar çıkıyordu. Ama kimse 23 yıl sonra çıkacak şeyi tahmin edemiyordu. 2024 yılında İran'da enkaz temizliği yapan işçi Hasan böyle bir keşifle karşılaşacağını hiç düşünmemişti. Kimse bilmiyordu ki o plaka 23 yıllık gizemi çözecekti. Ve plakada bulunan gizemli kazıntılar herkesi şoke edecek gerçekleri barındırıyordu. 18 Mart sabahı İran'da enkaz temizliği yapan işçi Hasan Ahmedi bulduğu Türk araç plakasını yerel polise teslim etti. İran polisi plakayı incelediğinde üzerindeki kurşun deliklerini ve arkasındaki gizemli kazıntıları fark etti. Diplomatik kanallarla Türkiye'ye bildirildi. Bu keşif 23 yıllık gizemi çözecekti. Van İl Emniyet Müdürlüğü'ne gelen rapor herkesi şok etti. Plaka numarası kontrol edildiğinde Üsteğmen Zeynep Arslan'ın 2001'de kayıp olduğu görüldü. Bu o kayıp subay diye bağırdı komiser. Herkes şaşkınlık içindeydi. Plaka Ankara'ya götürüldü. MİT ve Genelkurmay uzmanları detaylı inceleme yaptı. Ama asıl şok edici olan plakadaki kazıntılardı. Plaka arkasına çiviyle "Yardim İran Zindani 2003" yazılmıştı. Bu kazıntı herkesi derinden sarstı. Demek ki Zeynep İran'da esir tutulmuştu. En az 2 yıl zindanlarda kalmıştı. Plakayı neden bu şekilde bırakmıştı? Bir mesaj mıydı yoksa son umut mu? Emniyet teknisyenleri plakayı çok detaylı inceledi. Kurşun delikleri 9 milimetre tabancadan çıkmıştı. Kazıntılar sivri metal aletle yapılmıştı.
Plaka İran'ın Urmiye bölgesinde bulunmuştu. Zeynep muhtemelen orada tutulmuştu. MİT derhal İran'la gizli temas kurdu. Zeynep Arslan adlı Türk vatandaşı hakkında bilgi istendi. İran Dışişleri'nden ilk cevap bekleniyordu. Bu çok hassas bir konu olduğu belliydi. Bu sırada çok önemli bir tanık ortaya çıktı. 2003'te İran'da esir tutulmuş eski PKK militanı Hasan Polat konuşmaya karar verdi. O dönem Urmiye cezaevinde kalmış Türk kadın subay gördüğünü söyledi. Hasan Polat detayları anlatmaya başladı. 2003 yılı kışında Urmiye cezaevindeyken bir kadın ses duyardım. Türkçe ağlıyordu. Çok zayıflamış gibiydi. Gardiyanlar onu çok kötü muamele ediyordu sürekli. Bu kadının Zeynep olduğunu nereden biliyorsun? Bir keresinde avluda gördüm. Çok zayıflamıştı. Saçları kısa kesilmişti. Ama dik duruyordu hala. Zeynep diye sesleniyorlardı ona Türkçe bilmeyen gardiyanlar. Ne kadar süre oradaydı? Tam bilmiyorum ama en az 6 ay. Her gece ağladığını duyardım. Türkçe şarkı söylüyordu bazen. Çok üzücüydü durumu. Sonra başka yere götürüldü. Bu ifade MİT'i büyük heyecana düşürdü. Zeynep gerçekten yaşamıştı. En azından 2003'e kadar hayattaydı. Peki sonra ne olmuştu? Hangi cezaevine götürülmüştü? İkinci önemli tanık İranlı eski gardiyan Reza Ahmedi oldu. 2006 yılların Tebriz cezaevinde çalışmıştı. Türk kadın mahkum olduğunu hatırlıyordu çok iyi. Reza Ahmedi gizli görüşmede konuştu. O kadın çok güçlüydü. Hiçbir zaman pes etmezdi. Sürekli Türkiye'ye dönmek istediğini söylerdi. Çok akıllı kadındı. Farsça öğrenmişti çabuk. Zeynep ne durumda tutuluyordu? Özel hücrede tek başınaydı. Çok sıkı güvenlik altındaydı. Ziyaretçisi yoktu. Sadece sorguya çıkarılırdı ara sıra. Ne sorguladıklarını bilmiyordum. Bu tanıklıklar Zeynep'in İran'da uzun süre tutulduğunu gösteriyordu. Ama 2006'dan sonra izi kayboluyordu. Acaba başka yere mi götürülmüştü yoksa? İran Dışişleri'nden beklenen cevap geldi. Çok şok ediciydi. Zeynep Arslan 2001-2018 yılları arasında çeşitli cezaevlerimizde tutulmuştur. 2018 yılında hastalık nedeniyle vefat etmiştir. Bu açıklama tüm Türkiye'yi sarstı. Demek ki Zeynep 17 yıl İran cezaevlerinde kalmıştı. 2018'de ölmüştü. Sadece 6 yıl önceydi bu. Neden bu kadar geç öğreniyorlardı? Van'daki ailesi bu haberi duyunca yıkıldı. Anne Fatma artık hayatta değildi ama kardeşi Mehmet çok ağladı. Ablam 17 yıl çile çekmiş. Biz onu ölü sanıyorduk. Bu nasıl acı? Medyada büyük patlama oldu. 17 yıl İran zindanında başlıklı haberler tüm gazetelerin manşetindeydi.
Kamuoyu büyük öfke yaşıyordu. Neden kurtarılamamıştı Zeynep? Eski sevgilisi Kemal de haberi televizyondan duydu. Şimdi evli ve çocuk sahibiydi ama çok etkilendi. Zeynep hala yaşıyormuş. Keşke bilseydim. Belki bir şeyler yapabilirdim dedi. Dışişleri Bakanı açıklama yaptı. Bu çok üzücü bir olay. Zeynep Arslan kahramandı. Onu kurtarmak için elimizden geleni yaptık ama İran işbirliği yapmadı. Muhalefet partileri sert tepki gösterdi. 17 yıl niye beklediniz? Bu kadın subay niye kurtarılmadı? Bu sorular hükümeti zor durumda bıraktı. MT eski başkanı da konuştu. Zeynep'in durumunu biliyorduk. Çok gizli müzakereler yürütülüyordu. Ama İran hiçbir zaman kabul etmedi. Çok zor durumdaydık. Neden kamuoyuna açıklanmadı? Açıklasaydık İran onu öldürürdü. Sessiz kalmak zorundaydık. Diplomasi yürütüyorduk sürekli. Bu açıklamalar kamuoyunu tatmin etmedi. Zeynep'in ailesi dava açacağını duyurdu. Kızımız 17 yıl çile çekti. Bunu sorumluları var. Adalet istiyoruz dediler. İran'dan daha detaylı bilgi geldi. Zeynep'in son yılları çok zormuş. Hastalığı ağırlaşmış, tedavi görmüş ama kurtarılamamış. 2018'de Tebriz cezaevinde vefat etmiş. Zeynep'in cenazesi nerede? Bu soru çok önemliydi. İran Zeynep'in Müslüman mezarlığına gömüldüğünü söyledi. Mezarının yeri verilecekti. Aile cenaze için İran'a gitmek istedi. Diplomatik girişimler başladı, Zeynep'in mezarını ziyaret etmek istiyorlardı. Bu çok duygusal bir durumdu. Bir ay sonra aile İran'a gidebildi. Tebriz'deki mezarı ziyaret ettiler. Çok sade bir mezardı. Üzerinde sadece ismi yazıyordu. Çok ağladılar. Kardeşi Mehmet mezarda konuştu. Ablacığım, seni çok özledik. 17 yıl ne çile çekmişsin. Artık huzur içinde yat. Seni hiç unutmayacağız. Türkiye'ye döndükten sonra Van'da büyük tören düzenlendi. Zeynep'in anısına binlerce kişi katıldı, Türk bayrağı açıldı, İstiklal Marşı söylendi. Zeynep'in anısına Van'da park yapıldı. Üsteğmen Zeynep Arslan Parkı. Heykeli dikildi. Her yıl 15 Kasım'da anma töreni düzenleniyor. Bu hikaye gösteriyor ki vatan uğrunda görev yapan kadın subaylarımız da çok fedakarlık yapıyor. Zeynep 17 yıl İran zindanlarında kaldı ama hiç pes etmedi. Plakadaki mesaj onun son umudu olmuş. Bir gün bulunacağını biliyormuş ve gerçekten de bulundu. Geç de olsa gerçek ortaya çıktı. Zeynep'in hikayesi sadece bir kayıp subay vakası değil.
Bu aynı zamanda kadın askerlerimizin ne kadar cesur olduğunun kanıtı. Zor şartlarda bile dayanıklılık gösteriyorlar. İran'daki 17 yıl nasıl geçti bilmiyoruz. Ama Zeynep'in güçlü karakter sahibi olduğu kesin. Hiç pes etmemiş, son nefesine kadar mücadele etmiş. Bu videoyu izleyen kadın askerlerimiz Zeynep'i örnek alabilir. O çok zor şartlarda bile vatanseverliğini kaybetmedi. Onur ve şerefini korudu. Sizce böyle hikayelerin anlatılması önemli mi? Kadın subaylarımızın fedakarlıkları yeterince bilinir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zeynep gibi kahraman subaylarımızın anısını yaşatmak hepimizin görevi. Zeynep şimdi Van'daki parkta heykel olarak yaşıyor. Adı her yıl anılıyor. Genç subaylar onun hikayesini öğreniyor. Bu en güzel anıt. Rabbim tüm şehitlerimize ve Zeynep'e rahmet eylesin, vatanımız sağ olsun. Bu hikaye bize gösteriyor ki kadın askerlerimiz de çok büyük fedakarlıklar yapıyor. Bu hikayeden çıkarılacak ders, hiçbir fedakarlık boşuna değil. Zeynep'in mücadelesi boşa gitmedi. Adı yaşayacak, örnek olacak.